Merhaba arkadaşlar. Şey, adını unuttum. E, bugün size Pet Simulator X'te pet vereceğim. Yani şey, hmm, yorumlara adınızı yazın. Ben şu exclusive petleri vereceğim. Bu kadar. Bunu şey çekilişle vereceğim. Yani çekiliş bilmiyorum. Aklımdan bir sayı tutacağım videoda. Onu bilene de işte bunu vereceğim. Daha fazla şeylerim var da yüz katrilyon petlerim falan var. Onları da belki verebilirim. Bunlar da yüz katrilyon. Öyle işte. Bunu sadece söylemek için yaptım. Ve bay bay.